E, merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Birinci Dünya Savaşı'nı işleyeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nda ilk olarak genel ve özel sebeplerine bakacağız. Şimdi şu şekilde baktığımızda Birinci Dünya Savaşı e, tam dört yıl sürmüş, bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında devam etmiş bir savaştır diyeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nın genel ve özel nedenleri vardır. Genel nedenlerine baktığımızda ilk olarak e, bin sekiz yüz elli altı Sanayi İnkılabı'nın yaymış olduğu ve ortaya çıkarmış olduğu sömürgecilik kavramı vardır. Şimdi sömürgecilik kavramı en önemli olaylardan birisidir. Bu Birinci Dünya Savaşı'ndaki en önemli ekonomik sebeptir. Birincisi sömürgecilik dedik. Ardından bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nin sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik akımı. Milliyetçilik akımı. Milliyetçilik akımına göre Fransız İhtilali'nin sonucunda şöyle bir olay ortaya çıkmıştı. Her milletin kendine bir devlet kurma hakkının var olduğunu söylediler Fransız İhtilali sonucunda ve bunu duyan çok uluslu devletlerin egemenliği altında yaşayan milletler kendi devletlerini kurmaya karar verdiler. Bu da özellikle Osmanlı olmak üzere bütün çok uluslu imparatorlukları parçalamaya başladı. En önemli sebeplerden birisi de milliyetçilik akımıdır diyeceğiz. Milliyetçilik akımından sonra devletler arası bloklaşma. Devletler arası bloklaşma, yani gruplaşma oluşacak. Bütün devletler kendi çıkarlarına uyan devletleri ne yapacaklar? Kendi yanlarına çekecekler ve bu da dünyanın kutuplaşmasına veya bloklaşmasına sebep olacaktır diyeceğiz. Sömürgecilik dedik, milliyetçilik akımı, devletler arası bloklaşma ve sömürgeciliğin gerçekleşebilmesi için ham madde ve pazarın olması gerekiyordu. Ham madde ve pazar arayışı da yine dünyadaki bütün devletlerin savaşması için yeterli sebeplerden birisiydi ve tabii ki savaşın olabilmesi için ne diyeceğiz? Silahlanmanın olması gerekiyordu. Silahlanma yarışı diyelim. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleridir. Yani ne demektir genel neden? Dünyadaki bütün devletleri etkileyen sebeplerdir diyeceğiz. Bir de Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenleri vardır. Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerine baktığımızda bunlardan ilk önce Alsas-Lorraine sorununu görürüz. Alsas-Lorraine sorununa baktığımızda bu sorun dünyadaki en önemli sorunlardan birisiydi o dönemde. Almanya ve Almanya ve Fransa arasındaki nedir diyeceğiz? Kömür havzasıdır.
Şimdi o dönemde sanayi inkılabından sonra büyük fabrikalar kurulduğu için kömür en önemli e, madenlerden birisiydi. Almanya bu bölgeye hakim olmak istiyordu. Yine Fransa bu bölgeye hakim olmak istiyordu. Bu da o zaman neye sebep oldu diyeceğiz? Almanya ve Fransa'nın karşı karşıya gelmesine ve ikisinin de ayrı ayrı bloklarda yer almasına sebep olmuştur dedik. Diğer en önemli özel sebeplerden birisi ise Pan-Slavizm. Şimdi Rusya, Panslavizm politikası Rusya'ya ait bir politikadır. Rusya ne yapmak istiyordu? Ne yapmak istiyordu? Dünyadaki bütün Slavları tek çatı altında toplamak istiyordu. Ancak Slavlar kimin egemenliği altındaydı? Osmanlı ve Avusturya Macaristan egemenliği altındaydı. O zaman bu olay, yani Panslavizm sorunu kimle kimi karşı karşıya getirir diyeceğiz. Osmanlı ve Rusya, yine Avusturya, Macaristan ve Rusya'yı karşı karşıya getiren en önemli olaylardır diyeceğiz. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın genel ve özel nedenleri bunlardır. Bir de bu sebeplerden dolayı tamam dünyadaki bütün devletler karşı karşıya geliyor ancak ne yapamıyorlardı? Hiçbiri cesaret edip de savaşı başlatamıyordu. Onun için ne olması gerekiyordu? Küçücük bir kıvılcımın oluşması gerekiyordu. Bu küçücük kıvılcım şu şekilde gerçekleşiyor diyeceğiz. Savaş nasıl başlamış bir bakalım. Savaş nasıl başladı? Şimdi bu dönemde şöyle bir olay gerçekleşiyor. Şöyle bakalım. Avusturya Macaristan veliahtı. Veliaht ne demektir? Kralın oğlu. Ne yapıyor? Avusturya Macaristan veliahtı Sırbistan'a geziye çıkıyor. Sırbistan gezisi esnasında bu veliahtın adı nedir diyeceğiz? Franz Ferdinand. Franz Ferdinand. Franz Ferdinand, Avusturya Macaristan veliahtıydı bu adam. Sırbistan gezisi esnasında Sırplı bir öğrenci olan Princip tarafından Princip tarafından öldürüldü. Şimdi bu baktığımızda dünyada gerçekleşmiş bir olaydır. Kesinlikle savaş sebebi değildi. Ancak şu tarafa baktığımızda dünya zaten patlamaya hazır bir bomba gibiydi. Bu patlamaya hazır bombanın sadece fitilinin ateşlenmesi gerekiyordu. Fitilinin ateşlenmesini sağlayan olay nedir diyeceğiz? Avusturya Macaristan veliahtı Franz Ferdinand'ın Sırplı bir genç olan Princip tarafından öldürülmesiydi. E bunun üzerine Avusturya Macaristan ve e, kralı ne yaptı? Şöyle bakalım. Avusturya Macaristan kralı tabii ki kime savaş açtı?
Sırbistan'a savaş açtı. Şimdi burada Rusya'nın tam da beklediği bir olay gerçekleşti. Rusya ne istiyordu? Dünyadaki bütün Slavları sıcak denizlere inmek için e, bir yol olarak kullanacaktı ve Panslavizm politikasına göre dünyadaki bütün Slavları tek çatı altında toplamak istiyordu. E o zaman bu tam Rusya'nın planladığı olaya uygun bir durum muydu? Panslavizmi gerçekleştirebilmek için ne yapabilirdi? Bu olayı kullanabilirdi. Tabii ki kullandı. Sırbistan'a dedi ki ben dedi sizi desteklerim tabii ki, sizi ben korurum dedi. Ben size ne yaparım dedi, abilik yaparım dedi. Ve Rusya bu olayın üzerine Avusturya Macaristan'a saldırdı diyeceğiz ve böylece savaş başladı. Şimdi savaşı başlatan olaya baktığımızda o zaman sadece ne dedik? Küçük bir kıvılcım gerekiyordu. Bu da Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasındaki en etkili olay olmuştur diyeceğiz. Bu da yine Birinci Dünya Savaşı başladıktan sonra tabii ki neyi bilmemiz gerekiyor? Blokları bilmemiz gerekiyor. İtilaf devletleri ve ittifak devletleri olmak üzere dünyada iki tane grup oluştu. Şimdi İtilaf devletlerinin diğer ismi anlaşma devletleridir. İttifak devletlerinin diğer ismi ise bağdaşma devletleridir diyeceğiz. Şimdi oluşturalım. Tabii ki İtilaf devletlerinin ve ittifak devletlerinin neleri vardı? Liderleri vardı. İtilaf devletlerinin lideri İngiltere'ydi. İngiltere bu dönemde dünyada üzerinde hiç güneşin batmadığı ülke olarak tabir ediliyordu. Bu ne demek? E, tabii ki hani üzerinde hiç güneş batmıyor olayı değildi bu. Ekonomik olarak dünyadaki en güçlü devletti ve dünyada en fazla sömürgeye e, sömürgesi olan imparatorluk o dönemde İngiltere. Ancak karşısında da en az İngiltere kadar güçlü olan bir devlet vardı. O da kimdi diyeceğiz? Almanya diyeceğiz. Şimdi İngiltere'nin tarafına baktığımızda İngiltere tabii ki Almanya ile kimin arasında problem vardı? Ee, ne demiştik demin? Alsas-Loren problemi vardı. Tabii ki Fransa diyeceğiz. E, o zaman İngiltere ve Fransa bir araya geldi. Yine burada kim vardır dedik? Çarlık Rusya vardır. Şimdi Çarlık ne demektir? Çarlık krallık anlamına gelir. Bu dönemde daha Rusya'da Bolşevik ihtilali gerçekleşmemişti ve Bolşevik ihtilali gerçekleşmediği için Rusya'nın yönetim şekli hala neydi? Krallıktı. Onun için Birinci Dünya Savaşı'na giren e, Rusya Çarlık Rusya'dır. Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkan Rusya Sovyet Rusya, yani yarı demokrasinin ortaya çıktığı Rusya olarak karşımıza çıkacak. Şimdi bağdaştırdığımızda veya mantık kurduğumuzda Rusya ile sıkıntısı olan kim vardı diyeceğiz. Tabii ki Avusturya, Macaristan vardı. Bir de bu tarafta İtalya vardır. İtalya Daha yeni gelişimini ve siyasi birliğini oluşturmuş bir ülkeydi ve Almanya'nın tarafında savaşa girdi. Bu şekilde baktığımızda bunlar üçlü itilaftı. Yani itilaf devletleri ilk kurulduğunda bu şekildeydi. İngiltere, Fran- İngiltere, Fransa ve Çarlık Rusya'ydı. Bunlar ise üçlü ittifaktı. Burada bir değişiklik ortaya çıkacak. Kimdir o değişiklik? Budur. Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce gizli anlaşmalarla İtalya ne yapıldı? İtilaf bloğuna çekildi. Peki İtalya'nın kandırılmasını sağlayan olay neydi? Yapılan gizli anlaşmada İtalya'ya şöyle bir vaatte bulunuldu. Sana İzmir'i veririz savaş bittiğinde veya ne olarak da karşınıza çıkabilir diyeceğiz. Batı Anadolu olarak da karşınıza çıkabilir. Şimdi İtalya İzmir ve çevresi karşılığında, yani Batı Anadolu karşılığında ittifak bloğundan ayrılarak e, itilaf bloğuna geçmiştir diyeceğiz. E, bu da neye sebep oldu? E, İttifak devletlerinin iki kişiye düşmesine sebep oldu mu? Oldu diyeceğiz. Ve yine bir not düşmek gerekirse Birinci Dünya Savaşı'nda taraf değiştiren tek devlet vardır. O da kimdir diyeceğiz? O da İtalya'dır. Neyin karşılığında taraf değiştiriyormuş? Tabii ki İzmir ve çevresi, yani Batı Anadolu karşılığında taraf değiştiriyormuş diyeceğiz. Ve ittifak devletlerini aklımızda kalabilmek için, tabii ki İtalya gittikten sonra yeni katılımlar oldu. Obama diye aklımızda kalabilir. Nasıl yapacağız bunu? Şu şekilde bakalım. Osmanlı, Bulgaristan, daha sonra Çanakkale Savaşı'ndan sonra girecek. Bulgaristan, Almanya, Macaristan, Avusturya. Şimdi daha sonra Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra bunu kodlama şeklinde yapacağımız için Obama diye kodladık. İttifak devletlerinin o zaman ne diye aklımızda kalacak? Obama diye kalacak. Osmanlı, Bulgaristan, Almanya, Macaristan ve Avusturya olarak ittifak devletleri oluşmuştur diyeceğiz. O zaman Birinci Dünya Savaşı'ndaki bloklara baktığımızda İtilaf devletleri ve ittifak devletleri olarak ikiye ayrılmış mı? Ayrılmış. Bu grupta sadece taraf değiştiren ülke İtalya mıymış? Tabii ki İzmir karşılığında İtalya ne yapmıştır dedik. Taraf değiştirmiştir dedik. Peki savaşa Osmanlı nasıl girdi? Osmanlı ilk başta, yani savaş başlamadan önce iki tane büyük savaştan yenik olarak ayrılmıştı. Bunlardan birincisi neydi? Trablusgarp Savaşı'ydı. İkincisi ise Balkan Savaşları'nda Osmanlı büyük bir yenilgi almıştı ve ekonomik olarak çok kötü durumdaydı. Şimdi bu kötü durumdan yeni bir savaşa girecek gücü ne yapamadı kendisinde göremedi. Onun için Birinci Dünya Savaşı'na girmeden önce Osmanlı çok düşündü. Ancak devletin başında bulunan İttihat ve Terakki Cemiyeti ne yapmak istiyordu? Alman taraftarı olduğu için savaşa girilmesini istiyordu.
Bu dönemde Mustafa Kemal peki savaşa girilmesini istiyor muydu? Tabii ki ne yapmıyordu Mustafa Kemal? İstemiyordu diyeceğiz. Şimdi şu şekilde baktığımızda, şimdi size eşsiz resim yeteneğimle resim çizeceğim. Osmanlı savaşa nasıl girdi? Hocam bu ne demeyin sakın, bu gemi. Şimdi bunlar iki tane Alman gemisi. Savaş başlamış. Kimle kim savaşıyor? İngiltere ve Almanya savaşıyor. Şimdi İngiltere ve Almanya savaşırken iki tane Alman gemisi işe bakın ki kimden kaçıyor? Al- İngiltere'den kaçıyor. Birinin adı Goben, birinin adı Breslau. Goben ve Breslau. Bunlar neymiş? Alman gemileriymiş. Bu Goben ve Breslau olan Alman gemileri geliyor İngiltere'den kaçarken bilin bakalım kime sığınıyor? Tabii ki Osmanlı'ya sığınıyor ve Osmanlı'ya geldikten sonra Osmanlı bu gemileri teslim alıyor. Birinin adını, Goben gemisinin adını Yavuz yapıyor. Diğerinin ise Midilli yapıyor. Bunlar kime sığındı dedik? Osmanlı'ya sığındı. Hatta bu gemilerle alakalı bir olay daha anlatılır. İkinci Abdülhamit döneminde İngiltere'den İngiltere'ye para verilerek iki tane Alman, iki tane geminin alındığını, ancak İngiltere'ye borcumuz olduğu için İngiltere'nin bize gemileri teslim etmediğinden bahsedilir. Onun için diyeceğiz ki bu dönemde Osmanlı bunu bir fırsat biliyor ve bu gemileri hemen ne yapıyor? Teslim alıyor diyeceğiz. Goben ve Breslau İngiltere'den kaçan Alman gemileriydi. Osmanlı'ya geldi, sığındı ve biz bunları ne yaptık? Teslim aldık. Birinin adını Yavuz yaptık. Diğerinin adını ise Midilli yaptık. Şimdi bu gemilerin tabii ki bayrağını falan değiştirdik. Türk bayrağı yaptık. Şu şekilde Türk bayrağı yaptıktan sonra ancak mürettebatını ne yapmadık? Değiştirmedik. İçinde hala Alman e, askerleri vardı. Şu iki gemi gidiyorlar ve iki tane Rus limanını ne yapıyorlar? Bombalıyorlar. Peki bu limanların adı ne? Birinin adı Odessa, birinin adı Sivastopol. Şimdi bu iki tane şöyle yapalım. Biraz heyecan katalım. Ne yapıyor dedik? Patlıyor ve iki tane Rus limanı patlatıldıktan sonra Rusya bizi tabii ki tebrik etmiyor. Ne yapıyor? Bu olaydan sonra Rusya Osmanlı'ya savaş ilan ediyor. Savaş ilan etti ve böylece Osmanlı savaşa girmiş oldu dedik. Şimdi Osmanlı savaşa girdi.
Osmanlı'nın savaşa girmesi sonucunda, evet şöyle devam edelim. Diyeceğiz ki Osmanlı neden Almanya'nın yanında savaşa girdi ya da Almanya neden Osmanlı'nın yanında savaşa aldı diyeceğiz. Tabii ki ikisinin de birbirine uyan, uyan çıkarları vardı ki tabii ki Almanya'nın daha fazla işine yaradı bu diyeceğiz. Ama Osmanlı ilk başta baktığımızda ne yapmayacaktı? Savaşa girmeyecekti. Savaşa girmemesinin sebebi olarak da ne demiştik? Ekonomik olarak çok kötü durumda olması ve askerlerin ihtiyaçlarının karşılanamaması sebebini göstermiştik. Ancak Osmanlı bir yıl geçtikten sonra savaşa girmek zorunda kalıyor. Çünkü dünyadaki bütün devletler Osmanlı'yı savaşa çekmek için ne yapmıştı? Çaba harcamıştı ve sonucunda da e, anlattığımız gibi Osmanlı iki gemi olayı denilen olay sonucunda kendini savaşın ortasında bulmuştu. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak ve itilaf blokları oluştu ve Osmanlı paylaşılabilecek ya da en önemli paylaşılabilecek ya da alınabilecek en önemli bölgelerden birisi olarak görülüyordu diyeceğiz. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Osmanlı ilk başta İngiltere'ye gitmek istedi. Ancak İngiltere ne yapmadı? Osmanlı'yı tabii ki yanına almadı. Ancak Almanya Osmanlı'nın yanında savaşa girmesini çok fazla istiyordu. Ve Osmanlı da ne yapmak zorunda kaldı? Almanya'yı kendine müttefik olarak seçmek zorunda kaldı diyeceğiz. Osmanlı neden Almanya'nın yanında savaşa girdi? Hani hep şöyle bahsedilir. Alman hayranlığı, Almanlara duyulan sevgi, işte onların silahlarına veya askerlerine duyulan saygı, sevgi. Tabii ki bunlar da vardır. Onlar da yazacağız sizle birlikte. Ancak Osmanlı bu dönemde siyasi olarak yalnız kalmıştır. Onun için ne yapmak zorunda kalmıştır? Bu yalnızlıktan kurtulmak için kendine bir müttefik seçmek zorunda kalmıştır. Bu da kim oldu? Tabii ki Almanya oldu. O zaman Osmanlı'nın Almanya'yı seçmesinin ya da Almanya'nın yanında savaşa girmesinin en temel sebebi olarak neye göstereceğiz? Osmanlı yalnızdı. Yalnızlıktan da kurtulmak için ne yaptı dedik? Tabii ki e, Almanya'nın yanında savaşa girdi. E, tabii ki her zaman söylenen, söylenen şeylerden birisi Alman hayranlığı vardı. Bu İttihat ve Terakki'de çok belirgin olan bir olaydı. Ve hatta İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin e, Almanya ile savaş öncesinde de sözleşmeler ve anlaşmalar yaptığından bahsedilir diyeceğiz. Yine şöyle diyorlardı. Alman yani İttihat ve Terakki hayranlığını şöyle dile getiriyordu. Almanlar savaşı kesin kazanır gözüyle bakıyorlardı. Almanlar savaşı kazanır diye bakıyorlardı. Nasıl kazanacak diye sorulduğunda Almanya'nın çok güçlü bir silah gücü var deniliyordu. Onun için bunlar Osmanlı'nın Almanya'nın yanında savaşa girme sebepleridir. Bunların arasında baktığımızda en önemli şey Osmanlı'nın yalnız olmasıdır. Osmanlı yalnız olduğu için ne yapmak zorunda kalmıştır diyeceğiz. Kendine müttefik olarak Almanya'yı seçmek zorunda kalmıştır diyeceğiz. Birincisi Osmanlı'nın yalnızlıktan kurtulma politikasıdır diyeceğiz. İkincisi İttihat ve Terakki'nin ya da Osmanlı paşalarının Alman hayranlığıdır diyeceğiz. Üçüncüsü Almanların savaşı kazanacağına duyulan güvendir. Dördüncüsü ise e, Almanya'nın silah gücüdür diyeceğiz ki tabii ki o dönemde Almanlar güçlü bir ülke olarak biliniyordu dedik. Peki tamam, Osmanlı yalnızdı, hayrandı. Ne yaptı dedik? Ee, kendini Almanya'nın yanına attı. Peki Osmanlı'yı bu kötü zamanında ya da ekonomik olarak hiçbir şekilde e, gücü olmadığı halde Almanya neden kabul etti? Bir de onlara bakalım. Şimdi ilk olarak tabii ki Osmanlı'nın neyi önemli? Toprakları önemli veya bulunmuş olduğu coğrafi konum önemli. Bunların hepsini tek bir cümlede toplayacak olursak Osmanlı'nın jeopolitik konumudur. Jeopolitik konumu. Şimdi jeopolitik konumuna Almanya ne yapmak istiyor? Tabii ki faydalanmak istiyor. Nasıl faydalanacak? Şimdi Boğazlar kimde? Osmanlı'da. İstanbul kimde? Osmanlı'da. İngiltere sömürgelerine gidebilmek için mutlaka ne yapması gerekiyordu? Osmanlı'dan geçmesi gerekiyordu. Almanya'da neyi hesap etti? Tabii ki Osmanlı'nın jeopolitik konumunu kullanarak İngiltere'yi durdurabileceğini hesap etti. Ancak bu başarılı olabilecek miydi? Tabii ki olamayacaktı dedik. Yine Osmanlı'nın ikinci önemli özelliklerinden birisi halifelikti. Halife bütün Müslümanların dini lideridir. Şimdi İngiltere'nin bütün sömürgeleri neredeyse Müslümandı. Şimdi halife gaza ve cihat düşüncesine göre eğer Müslümanları savaşa çağırıyorsa ne yapmak zorundaydı? Müslümanlar savaşa gitmek zorundaydı. Almanya'da bundan faydalanmak istedi mi diyeceğiz? İstedi diyeceğiz. Yine diğer sebeplerden birisi Almanya'nın cephe sayısını arttırmak istemesi. Şimdi demin de gösterdik İtilaf ve İttifak devletlerini. Savaş ilerledikçe İtilaf devletlerine giren devlet sayısı otuz iki taneyi bulacak. E, Almanya ne yapmak zorunda? Bu otuz iki tane devlete de cephe açmak zorunda. E, bu kadar geniş topraklar kimde var? Tabii ki Osmanlı'da var. E, o zaman Osmanlı'yı kullanarak Almanya cephe sayısını da arttırmak istemiş midir? Tabii ki arttırmak istemiştir diyeceğiz. Diğer bir sebebe baktığımızda ise diyeceğiz ki Osmanlı'nın az da olsa Asker gücü. Şimdi en öne Osmanlı askerini koyduğunda geride kalan Almanya askeri ne olmuş olacak? Tabii ki e, zarar görmemiş olacak diyeceğiz. Yine şöyle diyelim. Almanya ne istiyor? Savaş yükünü hafifletmek istiyor. Savaş yükünü hafifletmek. Nasıl hafifletecek bunu? Eğer Osmanlı savaşa girmeseydi bütün gözler kimin üzerinde olacaktı? Almanya'nın üzerinde olacaktı. Ancak Osmanlı'nın savaşa girmesiyle birlikte bütün gözler kimin üzerine gitti? Tabii ki Osmanlı üzerine gitti. E bu da Almanya'nın savaş yükünün veya asker ölen asker sayısının azalmasına sebep olmuş mudur diyeceğiz. Tabii ki olmuştur diyeceğiz. Bunlar da Osmanlı ve Almanya'nın birbirlerini müttefik seçmesindeki en önemli olaylardır dedik. Bunlara dikkat ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı ile alakalı soru sorduklarında mutlaka bunlara değiniyorlar. Tabii ki bunlara dikkat edeceğiz. Diğer bir olay ise, şimdi en önemli şeylerden birisi de Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerdir. Biz bunları nasıl bilmek zorundayız? Taarruz, savunma ve yardım olarak bilmek zorundayız. Çünkü sorduklarında, soru olarak sorduklarında işte aşağıdakilerden hangisi taarruz cephesidir, hangisi savunma cephesidir, hangisi yardım cephesidir şeklinde soru olarak karşınıza çıkabiliyor diyeceğiz. Şimdi çok basit, sizle birlikte taarruz, savunma ve yardım cephelerini ne yapacağız? Kodlayacağız. Bu şekilde çok basit bir şekilde çıkacak. Taarruz cephesini kaka diye kodlayacağız sizle birlikte. Savunma cephesini ise şu şekilde çiş diye kodlayacağız. Ancak İngilizcesi, bakın dikkat ediyoruz. Ç I S H. İngilizce bir şekilde okuduğumuzda ne olacak? Çiş olacak. Yardım cephelerine baktığımızda ise üç tane ya e, ne diyelim ekini alt alta yazıyoruz. Ya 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 şeklinde ayırıyoruz. Bu şekilde kodladığımızda ne olacak? Tabii ki çok basit bir şekilde bulacağız. Şimdi bakalım. Nasıl bulacağız çok basit bir şekilde? Önce şu şekilde ok çıkaralım. Şimdi baktığımızda taarruz, bunu hep Osmanlı olarak bakacağız. Yani Osmanlı ve Almanya, tabii ki ikisini ayırmayacağız. İttifak devletleri olarak düşüneceğiz. Osmanlı ve Almanya'nın taarruz yaptı. Yani karşı tarafa saldırdı. Osmanlı ve Almanya'nın ne yaptığı diyeceğiz. Yine savunmaya geçti. Ee, yine ne diyeceğiz? Osmanlı ve Almanya'nın yardımda bulunduğu cepheler. Dolduralım taarruz cephelerini. Kaka dedik. Birincisi Kanal, ikincisi Kafkas. Savunmaları dolduralım. Çanakkale, Irak Musul, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen. Şunlara baktığımızda ise Galiçya, Romanya, bir de ne diyeceğiz? Makedonya. Bu şekilde baktığımızda Galiçya, Romanya ve Makedonya ya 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 diye kodladığımızda basit bir şekilde çıkıyor dedik. Peki bu cephelerde Mustafa Kemal hangilerinde var? Tabii ki bunlara da ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Mustafa Kemal bu cephelerin üç tanesinde vardır. Hangilerinde var diyelim? Kafkas cephesinde, Kafkas cephesinde, ee, tabii ki Çanakkale cephesinde, Çanakkale cephesinde, bir de Suriye, Filistin cephesinde Mustafa Kemal yer almıştır diyeceğiz. Şimdi şu şekilde, şu şekilde baktığımızda Mustafa Kemal'in hangi cephelerde yer aldığını bileceğiz. Bir de bu cephelerde hangi görevi üstlendiğini bileceğiz dedik. Mesela Kafkas cephesinde Mustafa Kemal on altıncı Kolordu Komutanlığı yapmıştır. D'yi küçük yazalım hocam dediğiniz duyar gibi oluyorum. Çanakkale'ye baktığımızda ise Çanakkale'de ne vardır diyeceğiz. on dokuzuncu Kolordu Komutanlığı yapmıştır. Suriye Filistin'de ise Yıldırım Orduları Komutanlığı yapmıştır dedik. on altı derse Kafkas Cephesi, on dokuzuncu Kolordu Komutanlığı derse de ne diyeceğiz? Tabii ki Çanakkale Cephesi diyeceğiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz.